Charles Babbage iyi bilgisayarın babası. Giriş. Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizlerle modern teknolojinin temellerini atan bir dahi konuşacağız, Charles Babbage. Bilgisayarların kendilerinde bir şekil olarak anılıyor ve ona iyi bilgisayarın babası deniyor. Peki, Charles Babbage'den kimdir? Bugünün teknolojisinin hangi yönüyle yön verdi? Gelin, bu soruların yanıtlarını birlikte keşfedelim. birinci Bölüm. Babbage'ın Hayatı ve İlk Yılları. Charles Babbage, yirmi altı Aralık bin yedi yüz doksan bir'de Londra'da doğdu. Matematiğe olan ilgisi, Cambridge Üniversitesi'nde aldığı eğitimle zirveye ulaştı. Babbage, sadece bir matematikçi değil, aynı zamanda bir mücit ve mühendis olarak da tanınmıyordu. Ancak asıl başarı, hesap makineleriyle ilgili içeriyordu. Bölüm iki. Fark Makinesi ve Analitik Makine. Babbage'ın en ünlü icatlarından biri fark makinesiydi. Bu cihaz, karmaşık programlamaları otomatikleştirmek için tasarlandı. Ancak asıl devrim niteliğindeki fikir, analitik makine oldu. Analitik makine, modern bilgisayarların temellerini atanan bir cihaz olarak tasarlanmıştı. Bellek, işlem birimi ve hatta programlanabilirlik gibi özelliklere sahiptir. Ancak çağın teknolojik ve mali yetersizlikleri nedeniyle hiçbir zaman tam anlamıyla hayata geçirilemedi. Üçüncü Bölüm. Ada Lovelace ile İşbirliği. Charles Babbage, dönemin önemli isimlerinden Ada Lovelace ile işbirliği yaptı. Lovelace, analitik makine üzerinde çalışırken, potansiyelini anlayan ilk kişi oldu ve bu makine için ilk çalışmaları yazdı. Bu işbirliği, bilgisayar biliminin doğuşunda önemli bir dönüm noktasıdır. Dördüncü Bölüm. Babbage'ın Mirası. Babbage'ın yaşadığı yerde, tam olarak hayata geçirilememiş olsa da günümüz teknolojisinin temel taşlarını oluşturmuştur. Günümüzdeki bilgisayarlar, onun geliştirdiği prensipler üzerine inşa edildi. Genişliği sayesinde, karmaşık programlamalar dakikalar içinde yapılabiliyor ve bilgi işlem dünyasında her geçen gün gelişiyor. Kapanış. İşte böyle, Charles Babbage sadece kendi döneminin değil, tüm zamanların en büyük ürünlerden biri olarak anılıyor. Onun öyküsü, bir insanın vizyonunun ve azminin nasıl bir miras bırakabileceğini gösteriyor. Bir dahaki bölümde, başka bir teknoloji dehasının yaşadığı ve katkılarını ele geçirdikleriz. Dinlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.